Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an dünyada 65. sıradayız. Bugün oynayacağımız DS Kraliyet Devi DS'si. Uzun zamandır Kraliyet Devi ile kupa maçlarına girmemiştik. Hemen maçlara geçelim. <laughs> Sağlam bir rakip geldi karşımıza. En iyi derecesi kupa yolunda 15. Bakalım ne oynuyormuş. İksir ortalaması düşük bir desteğiyle oynuyor herhalde. Tomruğumuz şimdi döndü ama pek de hasar almadık zaten. Destemiz ağır olduğu için 2x'e girene kadar arkadan atak başlatamam. Kıyı için özelliğine bastım. Şu an avcı falan atmak istemiyorum. Şöyle bir taktik yapalım. Yaklaşınca da elektro ruhu atacağım. Tomruğu bir tık erken atsaydı prensesi öldüremeyecektik. Avcıyı hazırda tutuyorum. Fıçı atar diye. Bunu avcıyla savunalım. Tekrar fıçı atarsa en azından tomruğumuz olsun. Güzel savundu. Şu an prensese karşı dev iskelet atmamız lazım. Güçlü madenci için balıkçıyı döndürdüm. Dev iskeletin hemen ölmesini istemedim ama güçlü madencinin de canı çok. Neyse şu an 2x'e giriyoruz artık. Arkadan atak başlatabiliriz. Prensesi öldürdükten sonra. Ateş ruhu vursun, biz de atak başlatalım. Güçlü madenci bize sorun çıkaracak. Hemen bir balıkçı döndürelim yine. Goblinler yine vurdu. Aslında avcı tam zamanında atsam hiç vuramazlar. Neyse şu an çok sağlam gidiyoruz. Güçlü madenci yine çekebildik. Şöyle bir deprem atalım. <laughs> Güzel de tutturduk. Şu an baskıya devam etmeyeceğim. Kısır döngüye sokalım. Yine arkadan çıktım. <laughs> Rakip yine top attı. Gereksiz bir şekilde. Bu atakta bence kulesini alabiliriz.
Yine güçlü madenciye dikkat edelim. Roketi beklemiyordum. Hepsini vurmak isterken hiçbirini vuramadı. Zaten çok fazla hasar almıştı. Maçı da saldı. Rakibin destesinde ayna var diye düşünmüştüm ama roket varmış. Bazıları bu desteği aynasız oynuyor. Neyse şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası 7482. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım. Destesini biliyorum. Muhafızlar destesini oynuyor. Biz depremle birlikte oynadığımız için bayağı bir zorlanacağız. O yüzden agresif oynamaya çalışacağım. Sol taraftan sadece bir tane şok birliği geliyor diye şöyle bir agresif atak yapalım. Kafes atsaydı işimize gelirdi. <laughs> Şu an ana kuleyi uyandıramam. Şok birliğini öldürmem lazım. Bir tanesi kaldı. Bayağı bir hasar yiyeceğiz. Bu Kraliyet Devi destesini alev topuyla birlikte oynamadığımız için zaten bir şekilde sağ tarafı kaybedecektik. En azından kule takası yaparsak uzatmalarda yenebiliriz. Arkadan yine atağa kalkalım. Dev iskeletle. Kraliyet Devi'ni de basacağım arkasından. Ne vurursak kârdır. Şok birliğine karşı deprem artı tomruk yapabiliriz. Şöyle kafesi de vuralım. Sağ tarafa bir şey atamayız zaten iksirimiz yok. Prenses kulemiz domuzları görüyor, pek iyi olmadı. Sol tarafı kaybetmeyelim. 3 taç yeme riskimiz var ama yine de agresif oynamamız lazım. Erken muhafızları attı. Yine sağ tarafı bırakacağım. Amacım sadece sol tarafı almak. Şu uçan makineyi hemen öldürelim. Altın Şövalye'nin özelliği de iş yapmadı. Şu an çok iyi bir şans. Şok birliğini bekliyorum.
Kraliyet Devi çok iyi hasar çıkardı. Şu an son 20 saniye giriyoruz. Tekrar bir atak şansımız var. Kraliyet Devi'ni döndürebildik. Vaktimiz çok az kaldığı için biraz aceleci davrandım. Kraliyet Devi'nin iki vuruş yapması lazım. Gerçi biraz daha bekleyip atabilirmişiz Kraliyet Devi'ni. 3 taç yeme olasılığımız vardı ama uzatmalarda tabi yine fazladan bir şansımız olacaktı. Neyse, sonraki maça da geçelim. Son rakibimizi de bulduk, kupası bizden yüksek. Rakibin destesini hatırlamıyorum ama demek ki o bizimkini biliyor. Sürekli emoji attığından herhalde kötü eşleşme geldi ona. Neyse, şimdi destesini öğreniriz. Emojileri de kapatalım. Sürekli aynı emoji atıyor. Başımız ağrımasın. Mezarlık destesini mi oynuyor klasik? Depremle birlikte oynadığımız için rahatça durdurabiliriz. Diyecektim, cehennem ejderi bize sorun çıkarabilir. Eğer atıcısı ölmezse tersten kraliyet devi atıp sonra da balıkçı atacağım. Mezarlık oynadığı için ana kuleyi uyandırmamız lazım. Rakip de bunun farkında, hemen mezarlık attı balıkçı ile çekemeyeyim diye. Şimdi balıkçımız buz büyücüyü de çekecek. Şu ana kadar iyi oynadık. Sol tarafı neredeyse aldık ve daha 2x'e bile girmedik. Valkür kuleye biraz vurabilir, zaten sağ tarafa hasar almıştık. Rakibin oynadığı mezarlık destesi aslında çok eskiden metada oynanıyordu. Şimdi bir iki oyuncu dışında pek görmüyorum. Erken bir kasırga attı. Özelliğine basmamıştım. Bütün önemli büyülerini kullandı şu an. Hemen bir kraliyet devi atalım. Cehennem ejderi kuleye ulaşmasın. Şöyle dev iskelet attım. En sonda sol tarafı alabilmek için depreme dönebiliriz ama rakip mezarlık oynadığı için tehlikeli biraz. Deprem olmadan mezarlığı savunmak zor olur.
Hemen bir dev iskelet. Cehennem ejderi dev iskelete dönecek. Güzel. Şu an <laughs> atacak pek kartı yok. Kasırgayı kullanmıştı. Kolay kazandık. Bence rakip gereksiz agresif oynadı başta. 7545 kupadayız şu an. Gelen eşleşmelere bakalım. İlk eşleşme aslında bizim için kolaydı. Son eşleşme de öyle. Sadece ikinci rakip bize antiydi. Yani bu deste şu anki metada iş yapabilir. Şöyle sıralamamıza bakalım. Dünyada 49. sıradayız. Yerelde ise 1. sıradayız. Dediğim gibi bu deste şu anki metada iş yapabilir. Sadece muhafızlar destesi ve köstebek desteleri biraz sorun çıkartır gibi. Ama sezon sonu da bu desteğiyle oynayabilirim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.